<laughs> İşte bunlar muhtarın çok hoşuna gidecek. <laughs>
Gir.
Yüzbaşım, Nazlı Hanım'ın çiftliğinde çalışmaya başlayan adamı araştırdım.
Ne çıktı?
İfadeler birbirini tutuyor. Çukurca'da bir Selahattin varmış. 3 yıl önce askere alınmış.
Ailesi?
Annesi, babası, kardeşleri ölmüşler savaşta. Ailesinin öldüğünü duyunca o da yeniden cepheye dönmüş.
Yazık. Bu genç adam aklını yitirmesin de ne yapsın?
Bu defa yanıldık. Boşuna şüphelenmişiz.
Bu meslek bizi şüpheci yaptı Yunus. Adamcağızın günahını aldık. Al.
Korkma benim.
Ne arıyorsun sen burada?
Kapı açıktı.
Kafasız herif. Gündüz vakti gelinir mi? İkimizin de başını yakacaksın. Ya biri gördüyse eve girdiğini?
O kadar aklımız çalışıyor herhalde. Kimseye görünmeden girdim.
Hem önemli bir şey olmasa gelmezdim.
Neymiş onlar?
Evde buldum evraklar. Nazım Bey mi ne ondan kalmış.
Kalmışsa kalmış. Ne işe yarayacak ki?
Şuna baksana. Çiftliği birinden satın almış. Hisse devri.
Ver bakayım şunu.
Acele etme.
Ne?
Nerede beleş oraya yerleş ha? Yok öyle ya mı?
Tamam. Veririz emeğinin karşılığını, ver.
Şu sendeki keselerden var ya. Bir tane daha rica edeyim.
Yavaş ol ya. Ne kesesi? Altı üstü bir kağıt parçası lan.
Madem ilgilenmiyorsun.
Güle güle. Gel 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 gel. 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 Aç gözlüsün.
Senin bir farkın var mı?
Bu. Bunlar çok mühim evraklar.
Ya işe yarar değil mi?
Yaramaz mı? Hem de ne yarar ya?
Evraklar işe yararsa sevabımı isterim.
Ulan evraklar işe yarasın. Ne istersen be. Dile benden ne dilersen. Çok şey değişecek. Hayatımız değişecek. Kızların hayatı da tabii ki.
Yani bunların hepsi benim için mi?
Tabii ki senin için.
Şöyle buyurun baş köşeye.
Buyurun. Şöyle özel konuğumuzsun.
İnan be Nevzat, bu masayı senin için donatmışlar ha. Hayır, hani hep bulgur pilavıyla ayran olur ya, öyle zannetmiştim ben.
Bulgur ucuz da ondan, sanki bilmiyor.
Vallahi biz de anlamadık Nevzat.
Ablama bir şeyler olmuş. Abla? <laughs> En çok sevdiğin hangisi söyle.
Şu var ya, ortadaki.
Hı hı. Sarma.
Sarma.
Evet. Başka?
Şundan, hemen arkasındakinden.
Otlu börek.
Ver bakalım.
İki dilim yeter mi?
Yeter.
Hiç bize soran yok. Evin erkeği o mu ki? Bendim hani.
Aa, al bakalım evin erkeği. Hepsi bitecek.
Kızlar müthişsiniz. Hepinizin eline sağlık.
Elimizi bile sürmedik.
Ablam hepsini tek başına yaptı.
O vakit Ayşe'nin ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim Ayşe.
Afiyet olsun.
Ancak sebebini hala anlamış değilim.
Dağdan beni kim kurtardı? Senin için ne yapsam yetmez Nevzat. Kervan geçmez yerlerde, karanlığın ortasındaydım. Sen koşup geldin. Ölümlerin karşısına çıkıp da geldin. Sen olmasaydın belki şimdi ben de burada olmayacaktım. Senin için ne yapsam az.
Yemekler soğusun mu istiyorsunuz? Hadi davranın, hadi.
Börek de nefis olmuş.
Üzüm şırası getirdim. Sen seversin.
Sağ ol.
Nevzat, Nazlı çok zor bir işin altına girdi. Mektep hususunda.
Ya, öyle.
Kim inanırdı o metruk binadan sağlam bir mektep çıkacağına?
Evet. Haklısın.
İnsan kendini bir şeye inandırırsa, yani o işin olacağına inanırsa, bir de çok isterse, olmaz mı Nevzat?
Ayşe, sen bir şey mi demeye çalışıyorsun?
Ben de seni sevmek istiyorum Nevzat. Olacağına inanırsam, Nazlı'nın mektebe inandığı gibi, elimden geleni yaparsam, kim bilir belki ben de başarırım.
Zorla olmaz bu işler.
Zorladığımı kim söyledi? Benim hislerim, yani sana karşı hislerim, mektebin o metruk halinden daha kötü değil ki. Tamiri daha kolay.
Ayşe, olmaz o dediğin. Yani böyle sevilmez. İçinde yoksa yapamazsın.
Neden olmasın? Böylesi daha yüce değil mi? Sevgimi hak eden biri var. Ben de ona kendimi adamak istiyorum. Bunu başarabilirim Nevzat. Böyle sevmenin nesi yanlış? Sevgime senden daha layık biri yok. Yani denemek istiyorum Nevzat. Bu benim için bir imtihan. Denemek ve başarmak istiyorum.